Hey, selam herkese. Nasılsınız bakalım? Şimdi normalde bu vlogu ben uzun bir süredir çekmek istiyordum. Beni fark ettiyseniz YouTube ana sayfamda bir link var. Ve buraya da bazen teklifler geliyor ama ben çok fazla ilgilenmiyorum açıkçası. Ama geçenlerde gelen bir mail, gelen kuruluş benim için önemli bir kuruluştu. Yani bir, biraz dolaylı olarak bir geçmişim olan bir kuruluştu. Nasıl olduğunu son, videonun ilerleyen zamanlarında bahsedeceğim zaten. Şimdi kısaca programdan bahsedeyim. Az sonra üzerimi giyinip çıkacağım. Ondan sonra e, shuttle'la şeye gideceğiz. Metroya gideceğiz. En sevdiğim yer Beşiktaş Beyoğlu çevresine gitmek için bu yolu çekiyorum ya. O kadar yoruyor ki bazen. Neyse. O zaman şimdi giyinmeye gidelim. Evet, az önce giyindim.
スタートから他を寄せつけず足を走り抜けてく猛スピード。ひたすらスタミナ極限向かい己の限界に身を置きチャレンジ。
道なき道切り開き、道なる土地俺が作る俺の立ち位置、右左攻撃地味なき戦い、少しの犠牲しょうがないこの世界。
守りなし攻撃一筋、まるで逆流する勇者系の川登り、立ちはだかる壁ことごとく砕き、今が過去になる真っ白明日に。
戦い止まっちゃいられない、止まったら死んじまう、逃げるわけにもいかない、 ネクストレベルに続く道に向かい、高い見え方がでかい視界。
Şimdi nasıl becerdim bilmiyorum ama shuttle saatine yanlış bakmışım. O yüzden şu anda Altunizade'deyim. Buradan metroya binip Üsküdar'a gitmem gerekiyor. Oradan vapurla geçeceğim.
これが俺らの表現方法、果てしなく広げるこのフィールド。空をかけてくような気持ちよさ、体いっぱい浴びるお日様の日だまりの中、今を生きる自分のリズムつかみ風を吹かす。空をかけてくような気持ちよさ、体いっぱい浴びるお日様、心地よく差し込む日だまりの中、自然のリズムつかみ俺ら行くのさ。ブッチャーの休日。
Breakdown, baby.
心の選択入れる一服、ブッチャーの休日、ブッチャーの休日。心の選択入れる一服、ブッチャーの休ブッダの休日、ブッダの休日。
Videonun başında bu kuruluşun önemli olduğunu söylemiştim ya, benimle bir bağlantısı olduğunu. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Biraz fazla geciktirdiğimi fark ettim az önce. Yanlış ya da eksik olmasın diye not almıştım, onu okuyacağım şimdi. Şimdi bu kuruluşun adı AIESEC, zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. Gençlere liderlik gelişimi, uluslararası staj ve sosyal sorumluluk projeleri, fırsatları sağlayan, gençlerin işlettiği kar amacı gütmeyen uluslararası bir sivil toplum kuruluşu. Şimdi benim ne alakam var diye soruyor olabilirsiniz belki. Ha, bu arada Beşiktaş'a geldim. Az önce şeyin Deniz Müzesi'nin önündeyim şu an. Ters görüyorsunuz siz ama. Şimdi benim ne alakam var bu kuruluşla diyeceksiniz. Benim babam Akdeniz Üniversitesi'nden mezun. Babam da zamanında benim yaşlarımdayken otuz yıl önce falan yaklaşık olarak AIESEC'i Antalya'ya getiren kişiydi. Ve AIESEC'in bana ulaşırken bundan haberi yoktu. Üstelik YouTube'da bir kitlesi olan biriyle ilk defa iletişime geçiyormuş. En azından bana öyle söylediler. Babam da ilk defa işte Antalya'ya getiren kişiydi. Garip bir tatlı bir tesadüf oldu bence. Bu arada deli dehşet bir rüzgar var. Ee, ağzım yüzüm yamuldu yani.
てくような気持ちよさ、体いっぱい浴びるお日様、心地よく差し込む日だまりの中、自然のリズムつかみ俺ら行くのさ。
空に見る定番の名作、物欲三大欲よりイルク、デジタルよりもせ
Bu merdivenlerden nefret ediyorum.
弾く電卓もなく。
Ben kendi kendime konuşuyorum bu arada, beni takmayın, tamam mı? Tamam. Şimdi ofise geldim. Ee, biraz sağ solu gösteririm önce. Zaten çok havadar bir yer yani, gezdirecek çok bir yer yok ama manzarası efsane. Biraz daha gösteririm az sonra orayı. Şimdi bir etkinlik var bugün aslında, size bahsetmeyi unuttum ondan videonun içindeyken. Ee, girişimci, üniversite öğrencisinden girişimciliğe diye bir etkinlikmiş. Konuşma gibi bir şey olacak herhalde. Çok bir bilgim yok benim de. Ondan sonra bu kuruluş, organizasyon AIESEC hakkında bazı çok fazla sorulan soruları falan cevaplarız. Bu tarz ilerler video diye tahmin ediyorum. Ben burada çalışsam muhtemelen oturur sadece bütün gün dışarıyı izlerim bu arada, şakasız yani.
Sorularınızı sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Ee, nerelerden var? Bu arada hangi okullardan var gelen?
Şimdi AIESEC'ten takım liderlerini yanıma topladım. Aklınıza gelebilecek soruları e, soracağız burada birlikte. Şimdi en klasik soru zaten AIESEC ne? Ne yapıyor?
AIESEC bir gençlik organizasyonu. Şu anda da dünyanın en büyük gençlik organizasyonu diyebiliriz. E, neye hizmet ediyoruz? Biz barışı sağlamak ve e, insan potansiyelinin tamamına ulaşmak için çalışıyoruz diyebiliriz.
Bunları da belli başlı ürünler etrafında yapıyoruz. Global Volunteer, Global Teacher, Global Talent, hostluk ve e, üyelik gibi beş tane ürünümüz var. Ufaktan bahsedelim mi?
Üründen kastımız da aslında programlarımız diyebiliriz.
Aynen.
Evet.
Önce üyelikle alakalı bir şeyler söylemiştiniz bana. Onu birazcık anlatın isterseniz.
Şöyle e, belli başlı mülakatlar sonucunda e, üyelerimiz ofise çağrılıyor. Ondan sonraki aşama olarak da burada çalışmaya başlıyorlar gönüllü olarak.
Yani siz de eğer başvurursanız link var.
E, AIESEC nokta org üzerinden üyelik linki bırakabiliyorsunuz. Bu linki e, doldurduktan sonra formu diyebilirim. E, biz size ulaşıyoruz ve süreç bu şekilde devam ediyor.
Yani buraya üye olup bu mülakatı geçerseniz az önceki harika ofiste belki çalışma imkanınız olabilir demek istiyor kısaca.
Ay saçlarım uçuyor.
Ha. Diğer soruya geçiyorum. Staja gidebilmek için neler yapmam gerekir? Bu staj derken bir kere neyi kastediyor onu da bir açıklayalım.
E, staj dediğimiz şey aslında bizim Global Talent ve Global Teacher productlarımıza e, hitap ediyor.
Ee, az önce Kaan da bahsetti. Bizim aslında Global Talent adında bir ürünümüz var ve Talent Teacher e, şeklinde ayrılıyor bu. Ve aslında Talent ve Teacher'da sizin volunteer projesine göre, programlarına göre ayrı bir background'unuz olması gerekiyor. Genel olarak dünyanın her yerinde olan farklı AIESEC şubelerinde aslında profesyonel bir şirkette deneyim almanız üzerinden bir program olduğunu söyleyebiliriz.
Hala
Mülakatımız konusunda önemli.
YouTube'a video çekiyoruz.
Cult.
önem, ön- önemli bir soru. Niye kekeledin lan?
Çocuk hak.
Tamam, önemli bir soru buldum.
<laughs>
İngilizce konuşmak zorunlu mu?
Çok güzel.
Bizim şöyle dediğim gibi e, Global Volunteer, Global Teacher, Talent, bu programlar zaten yurt dışına gönderdiğimiz için İngilizce konuşmak zorunlu.
Global Volunteer yani gönüllü projeleri kapsamında seviye bir tık daha geri planda kalabiliyor ama yine de B bir ve A iki civarlarında olmak durumunda.
Şimdi benim kafama takılan bir soru soracağım. Şimdi burada ofiste bir sürü işte çalışan farklı departmanlarda insan var benim gördüğüm kadarıyla. Ee, bunu neden ücretsiz bir şekilde, neden para almadan yapıyorsunuz onu anlamadım.
Yani şöyle, şimdi öncelikle şu an uluslararası bir şeydeyiz, dernekteyiz.
Hı.
Bu bizim için C V'ye bir katkı en başta. Bizim burada edindiğimiz liderlik özellikleri bir katkı. Onun haricinde e, eğlence kısımlarımız da var tabii ki.
Belki, belki komik bir şey çıkar.
Ya şimdi şöyle, aslında neden burada gönüllü çalışıyorsunuz, hiçbir şey yapmadan, para almadan, niye bu kadar iş yükünün altına giriyorsunuz diye.
Kongre.
Kat, kat.
Mental katmasın.
Diye çok fazla soru geliyor bize, yani kişisel hayatımızda olsun, okulumuzda olsun. Bu aslında çok normal bir soru ama insanlar bilmiyor ki biz aslında burada deli gibi eğleniyoruz. Aslında ulusal ve uluslararası pek çok kongreye sahip AIESEC. Aynı zamanda lokal kongrelere, şubeler özelinde gerçekleşen ve buralarda gerek dans etmelerimiz, gerek binlerce network'e sahip olmamız gerekse de aslında gerçekten herkesin çok farklı bir bakış açısına sahip olması ve herkesin çok orijinal karakterlere sahip olmasıyla e, aslında burada inanılmaz bir çevre. Kendi arkadaş grubunuzu, kendi zevklerinize ait olan şeyi çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz ve aslında burada biz bir aileyiz. Yani şurada İstanbul'u yazıyor hashtag, umarım buralar vardır. Şimdi alkış.
Ee,
Ha, evet evet alkışlıyoruz. Kameranın önünden alkış. Evet. Konuş bakalım.
Evet, şimdi size roll call nedir bunu göstereceğiz. Bizimle dans edin.
We are challenging you.
<laughs> Nereye gidiyorum? Aş ben aşağı atlıyorum arkadaşlar.
Roll call çekeceğiz de.
Ne yapıyorsunuz ya arkada?
Güçlü olduğunu git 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 git.
Git
Arkadaşlar hazır olun.
Bunları şuraya koyabilir miyim?
Evet, şöyle gel.
Ben kameramanım.
Why don't you meet me at the disco? Snort some coke until our eyes glow. We can dance until our legs blow. Hit the floor like it's a limbo. Are you gonna reply before I die? I'm getting left already.